Merhaba sevgili arkadaşlar. iki bin yirmi bir Şubat ayı Yengeç Burcu kahve falı yorumumuzla sizlerle beraberiz. Bakalım Şubat ayı kahve falı yorumumuz Yengeç Burcu için nasıl çıkacak? Yengeç burçlarının da düşündükleri yollar var. Gitmek istedikleri yollar, hayal ettikleri yollar ama bu yollara gitme ihtimalinin olmadığını düşünüyor olabilirsiniz ya da nasıl gideceğim, imkansız gibi bir düşünce içerisine girmiş olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, kısa bir hatırlatma yapayım. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve gelecek olan diğer videolardan da haberdar olmak istiyorsanız e, bildirim butonuna tıklayıp e, gelecek olan videolardan haberdar olabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Evet, şimdi falımıza başlayalım. Bakalım yengeçler için e, kahve falımız Şubat ayı adına neler söyleyecek. Biraz sıkıntısı var yengeçlerin. İç sıkıntısı çok fazla. İç sıkıntısının yanında... Evet, kısa bir ara vermek zorunda kaldım. Kusura bakmayın sevgili arkadaşlar. Ee, nerede kalmıştık? İç sıkıntısı demiştik galiba. Evet, yengeç burçlarının Şubat ayında biraz iç sıkıntıları olabilir. İçten sıkılma, biraz yürekleri kabarma e, ve karamsarlık söz konusu gözüküyor. Bayağı e, bir karamsarlık içine girebilirler. Olumsuz düşünceler içerisinde bulunabilirler ama e, bunlar düşünce olarak gözüküyor. Yani olumsuz yaşayacağınız, sizi sıkıntıya sokacak bir durum olarak ben hissetmedim, öyle gözükmüyor. Yani sıkıntınız var, iç sıkıntınız var, stresiniz var, e, düşünceleriniz olumsuz yönde olabilir ama Şubat ayı genelinde en başı birkaç günü, ilk günleri haricinde böyle yaşayacağınız olumsuz ve sizi kötü anlamda etkileyecek bir olay görmüyorum ben. Yani göremiyorum burada. Burada gördüğüm e, bir masada sanki iki kişi oturmuş, bir konuyla, bir kişiyle alakalı bir karar veriliyormuş gibi. Yani bir kişi de olabilir, bir mevzu da olabilir. Yani masaya bir mevzuyu yatırmışsınız ve bu konuda bir tartışma yaşanıyor olabilir. Bir tartışma derken hani kavga gürültüden bahsetmiyorum. Bir taraf sıkıntılı. Bir taraf bayağı sıkıntılı, yani maddi anlamda çok sıkıntısı olabilir bu kişinin ve sizden bu konuda yardım istemek için de sizi o masaya oturtmuş olabilir. Ya da e, bir sıkıntısı vardır ve bunu hani illa maddi olarak algılamamak gerekir. Çünkü her şey maddiyat değil. E, bazı manevi sıkıntıları ya da aşamadığı bir sorunu vardır ve bu konuyla alakalı bir yardım talebinde bulunmak için e, sizin yanınıza gelmiş olabilir. Çünkü bu insan çok sıkıntılı. Arkası çok sıkıntılı, kendisi bayağı sıkıntılı ama E, hep sıkıntı sıkıntı dedim ama, ama denince ne oluyor arkadaşlar? Amadan önceki cümlenin hiçbir anlamı kalmıyor. Amadan sonrasına çok dikkat etmek lazım. Burada bir bayrak dalgalanıyor. Amadan sonrası bayrak dalgalanıyor diyerek size şunu söyleyeyim. Nasıl bir sıkıntı varsa o sıkıntı halloluyor arkadaşlar. Yani bu sıkıntı aşılıyor ve bu insanın e, yardım isteme çığlıklarına diyeyim kulak vererek siz bu kişiye yardım ediyorsunuz. Ve sizin yardımınıza karşılık ilahi kattan da size yardım geliyor diyebilirim. Yani e, zorda kalmış bir insana yardım etmek e, size büyük hayır getirecek, öyle söyleyeyim. Sizden her ne şekilde yardım için e, kapınızı çalan varsa, yani sizin kapınızı yardım için her ne yardım olursa olsun çalan olursa geri çevirmeyin arkadaşlar. Burada gördüğüm kadarıyla bu kişi aileden biri ya da çok yakın bir akraba olabilir. Hane içinden biri ya da yakın bir akraba olabilir. Ve çok sıkıntılı, bayağı bir sorunu var. E, sorunu aşacak. Yani aslında büyük e, manada sorun aşılmış ama artık son raddede elinin tutulması gerekiyor. Hani uçurumdan aşağı düşersiniz, uçurumdan yukarı çıkarsınız ve artık gücünüz kalmaz. Son taşı tutup kendinizi yukarı çekmeye gücünüz kalmaz. Bir kişinin sizi tutup çekmesi gereklidir ki düze çıkasınız. E, bu da öyle bir mesele. Bir kişi e, elini tutup onu düze çıkartırsa bütün sıkıntıları hallolacak demek. Yani hiç kimse tek başına bütün sorunlarla başa çıkamaz. Tek başına e, her şeyle mücadele edemez. Mümkün mertebe birinin yardımına, birilerinin yardımına ihtiyaç duyulur ki yardım olmadan hiçbir şey e, çözülmez arkadaşlar yani. O yüzden kimseye yardımınızı esirgemeyin ki siz de yardım isteyebilirsiniz. Yani siz yerdekine merhamet gösterin ki gökteki de size merhamet göstersin diyorum arkadaşlar. Ve ki burada yardım elinizi uzatıyorsunuz ve size de yardım eli geliyor, gözüküyor yani. Hiç ummadığınız bir yerde bu yaptığınız iyiliğin karşılığını alacaksınız. Kat be kat hatta alacaksınız. Bir de yengeç arkadaşlarımızın, bekar arkadaşlar olabilir ya da e, ayrı olan yengeç arkadaşlarımızın kalple alakalı bir sorunu var. Uzamış bir mevzu olarak gözüküyor. Bununla alakalı bir haber var. Ama e, bu haberi e, kesin olacak ya da olumlu bir şekilde ilerleyeceğiz düşüncesiyle almayın. Çünkü kalp biraz yan düşmüş. Yani e, olumluya daha dönmemiş. O yüzden biraz tedbirli ve dikkatli olursanız sizin için çok daha iyi olabilir. Yani umut, umut İnsanı bazen kedere sürükleyebilir gerçekleşmediği takdirde. O yüzden fazlaca umutlanmayın derim ama bir haberiniz var. Yalnız daha düze çıkmamış, normale dönmeye başlamamış, onu söyleyeyim size. Bir gelişme olacak ama. Ee, kurduğunuz bir hayal var, çok istediğiniz bir şey var. Ee, bu hayalin gerçekleşmesi için hatta birileriyle görüşme yapabilirsiniz. Size birilerinin yardımı olacak. Siz bunu dile getireceksiniz. Büyük ihtimalle burada gördüğüm kadarıyla e, birileriyle paylaşıyorsunuz istediğiniz bir şeyi. Yürekten, gönülden istediğiniz bir mevzu bu. Ve bu mevzuda da e, size yardım edecek bir insan var. Birilerinin yardımıyla ya da şöyle söyleyeyim, e, vereceği akılla e, bayağı bir e, vereceği akıl aslında bayağı bir işinize yarayacak diyebilirim. Kısmet var burada. Bir balık görüyorum, elinize geçecek para. E, para konusunda iyi bir e, gelişme yaşayacaksınız. Elinize para geçecek. Yalnız bir sıkıntınız var. Yani maddi anlamda bir sıkıntınız varken elinize bir para geçecek ve bu sıkıntınızı atmanıza yardım edecek. Ee, bir de <coughs> pardon, çok özür dilerim, kusura bakmayın. Ee, bir e, çıkmaz sokak gibi bir şey görüyorum. Yani bir çıkmazın içine girdiğinizi ve çıkamadığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Bu da e, karamsar düşünceler demiştim falın videonun başlarında. E, karamsar düşüncelerinizden kaynaklı bir çıkmazın içine girdiğinizi düşünüyorsunuz. Aslında çıkmazda değilsiniz. Yolunuz açık. İlerlediğiniz takdirde, e, durmadığınız takdirde yolunuzun açık olduğunu fark edeceksiniz. Yani düşüncelerinizin e, adım atmanıza, e, ilerlemenize ve önünüzü görmesine engel olmasına izin vermeyin. E, daha doğrusu vazgeçmeyin arkadaşlar. Sakın vazgeçmeyin. Düşündüğünüz yollar var. E, hatta söyleniyorsunuz bu yollarla alakalı ama yoğun bir söylenme değil. Hani gidemiyorum, gitsem iyi olur, niye gitmiyorum, niye yapmıyorum gibi bir söylenme söz konusu olabilir. Bir, iki, üç tane yol var böyle düşündüğünüz, gitmek istediğiniz ama şu anda tam net değil. Siz de net bir karar vermemişsiniz. Zaten e, gitsem mi gitmesem gibi bir söylenme içindesiniz. Bakalım, çevirelim. Bakın tertemiz çıkıyor. Şubat ayının başında bir hareketlilik. Şubat ayının sonunda e, sonuna doğru birazcık, birazcık değil, bu sonuna doğru şey çıkmış. E, bu sizin hayaliniz, hayal kuruyorsunuz. Biriyle alakalı bir hayal kuruyor olabilirsiniz ya da oturduğunuz yerde yapmak istediğinizle alakalı bir hayal kuruyor olabilirsiniz. Böyle ayaklarınızı uzatıp e, hayalini kurduğunuz bir şey var. E, Bir yere gittiğinizin, birilerinin geldiğinin, görüşmeler yaptığınızın hayalini kuruyor olabilirsiniz. Böyle e, büyük hayaller, büyük bir hayal bu. E, sizin için çok büyük bir hayal bu. Ama şunu söyleyeyim, e, çok net çıkmış, flu olarak değil, e, net bir şekilde çıkmış. E, olması imkansız olan bir durum değil. E, belki de bu hayali kurmaya devam edip adım atarsanız oluşması e, muhtemel bir hayal. E, gerçek anlamda e, gerçekliğe yansıtabileceğiniz bir hayal olabilir arkadaşlar. Hatta A harfli birinin size yardımı olabilir bu konuda. Yani kötü bir hayal değil. Sizin için güzel bir hayal. Sizi mutlu eden bir hayal ve imkansız imkansız da gözükmüyor yani. Güzel. Evet. Hayaliniz çok güzel. Ah, evet. Burada gördüğüm kadarıyla sevgili arkadaşlar hane içiniz sizin de e, bayağı bir rahatlıyor. E, şöyle söyleyeyim. Yengeç arkadaşlar, bir sıkıntıya karşı, başınıza gelen bir probleme karşı hane içini koruma altına almaya başlamışsınız. Bayağı güçlü bir koruma olacak bu. Böyle çok ince bir şey değil, kalın olarak çıkmış. Ee, ve bu başarılı bir koruma olacak. Gerçekten olacak bir koruma, e, güçlü bir koruma olacak. Ve bir insan sayesinde olacak. Bir bayan gibi gözüküyor bu. Ee, sizin hanenizi koruma altına alıp hanenin içi tertemiz gözüküyor. Yani koruma altına alıyorsunuz ve hanenizin içi e, temizleniyor diyebilirim. Ve şöyle bir şey var burada gördüğüm kadarıyla, bakın şurada e, böyle boynuzlu, yüzü gözü, çenesi uzun, burnu sivri, böyle canavar, şeytan gibi bir şey çıkmış, yaratık gibi bir şey. Haneyi buna karşı koruma altına alıyorsunuz ve öyle bir koruma oluyor ki o kişinin yani hiçbir şekilde hane içinize zarar verebilecek bir adım atmasına bile fırsat kalmıyor. Yani o kişinin arkası da kapanıyor ve eli kolu bağlanıyor arkadaşlar. Sizin bir düşmanınız var. Bu düşmana karşı aileyi, evinizi, hanenizi koruma altına alıyorsunuz. Ve aynı zamanda bu düşmanın elini kolunu bağlıyorsunuz arkadaşlar. Ve bir kişinin yardımıyla yapıyorsunuz bunu. Yani burada açık açık gözüküyor, evet. Ve ondan sonra hanenizin içi epeyce bir rahatlıyor. Bütün sıkıntılarınızdan kurtulma imkanınız var. Ee, bu Ee, böyle bir imkanınız, böyle bir fırsat karşınıza çıkarsa sakın geri çevirmeyin, imkansız demeyin. Çünkü güçlü bir koruma olacak bu. Güçlü bir koruma. Çok e, ufak bir e, açık kapı kalıyor bu korumada ama o açık kapının bulunduğu yerden gelebilecek herhangi bir tehlike gözükmüyor arkadaşlar. Yani size her kim yardım edecekse gerçekten çok güçlü, kuvvetli bir insanın yardımıyla siz bütün sıkıntılarınızdan kurtulup düşmanınızı arka planda bırakarak hayatınıza devam edeceksiniz. Bu çok güzel çıkmış. Ee, burada bir insan var, uzun boylu biri, size yakın biri, eve gelecek biri de olabilir. Biraz zamanı var tabii ki. Yalnız başı bayağı bir sıkıntılı çıkmış. Yani düşünceleri o kadar yoğun ki kendi sıkıntıları değil de düşünce olarak çok sıkıntılı çıkmış. Böyle bir kişi var. Ya sizi arayabilir bu kişi, böyle anlatabilir ya da gelebilir. Böyle bir görüşme var kişiyle. Bir de iki üç kişinin bir araya toplanıp görüşmesi var. Birileriyle bir görüşme tekrardan yapabilirsiniz. Yüz yüze görüşme olabilir bu. Çok uzun zamandır görmediğiniz biri olabilir, birileri olabilir. Burada oturup dua ettiğiniz çıkmış. Namaz kılar gibi sanki böyle secdeye tam kapanacakmış gibi dizlerinizin üstüne oturmuşsunuz. Dua ediyorsunuz ve göz, önünüzde de göz aydınlığı var arkadaşlar. Çok güzel bir göz aydınlığı. Yani siz e, bundan sonrası için güzel, yani Şubat ayı itibariyle e, kendinizi koruma altına alıp rahat bir nefes alarak yaşamaya devam edeceğiniz bir ay içerisine girebilirsiniz. E, yardımı tabii ki gelecek olan yardıma e, sırt çevirmezseniz, böyle bir insandan yardımı kabul ederseniz diyorum arkadaşlar. Evet, çok güzel çıkmış yengeçlere. Kendinizi çok sağlam ve düzgün bir koruma altına alarak hanenizi bu hane dışından size zarar vermek isteyen kişiye karşı, yani daha doğrusu belki de bir hane içinden biridir ama onu hane dışına iterek ailenizi koruma altına alıyorsunuz. Zaten canavar gibi çıkmış burada. Yani şeytan gibi, canavar gibi çıkmış. Ama siz bu korumayı sağlam bir şekilde yapıp kendinizi ve ailenizi e, rahatlatıyorsunuz sevgili yengeçler. Evet arkadaşlar, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.